Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çay saatinin yanına yakışacak şöyle şipşak bir tatlı tarifim var. Bir bardak pekmeziniz varsa bunu mutlaka yapın derim. Kimileri lokum, kimileri cezerye der. Ama tadı aynı. Üstelik bir o kadar da kolay. Sadece birkaç malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok kolay bir tarif oluyor. Videomu atlamadan sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü püf noktalarıyla birlikte anlatıyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir bardak üzüm pekmezi. Farklı pekmezler de kullanabilirsiniz. Yine aynı bardak içerisinde 2 su bardağı kadar su ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar un. 2 yemek kaşığı toz şeker. 3 yemek kaşığı kadar da mısır nişastası kullandım. Sizin elinizde mısır nişastası yoksa ya da normal buğday nişastası yoksa hiç sorun değil. Un miktarını arttırarak kıvamı yakalayabilirsiniz. Sonrasında kaynama gelene, kıvam alana kadar çırpmaya başlıyoruz. Burada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Beni bu videoyla tanıdıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Her evde bulunan malzemelerle pratik tarifler paylaşıyorum. Sizden bir ricam da yorum kısmına emoji bırakmanız ya da beni nerelerden izliyorsanız onu yazmanız. Ben Tekirdağ'da yaşıyorum. Tekirdağ'dan bütün illerimize selamlarımı yolluyorum. Fırınsız, az malzemeyle birçok tariflerim var. Onlara da mutlaka bakın derim. Profilimde, videolarımda bulabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz kıvam aldı iyice. Ben içerisine fıstık ve susam ekledim. İsterseniz sade de hazırlayabilirsiniz ya da elinizde fındık, ceviz varsa onları da ekleyebilirsiniz. Bu kısım isteğe kalmış. Ben susam ve fıstık ekledim. Fıstık ve susamı döktüğüm arayı telefonum kaydetmemiş. Dediğim gibi siz damak zevkinize göre farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Sonrasında ben borcamımın içerisine şöyle su koyup iyice çarkalıyorum. Her tarafına su değmesi açısından. Çünkü lokumlarımın yapışmasını engellemek için bunu yapmalıyız. Sizler borcam yerine farklı kaplarda kullanabilirsiniz. Borcam şart değil. Hatta kare ya da dikdörtgen borcam kullanırsanız daha güzel şekiller oluşur. Çünkü kare kare kestiğimiz için. Sonrasında pekmez karışımımı borcamın içerisine eşit gelecek şekilde her yere dağıtıyorum.
Bu tarifi sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Denediğiniz zaman da yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bütün karışımı döktükten sonra bunu ben şöyle bir yarım saat 40 dakika kadar dışarıda ılımaya bıraktım. Sonra buzluğa, yani buzdolabına koymamız gerekiyor. Ben video çekeceğim için buzdolabında fazla bekletemedim. Sizler buzdolabında fazla bekleterek daha katı kıvamda olmasını sağlayabilirsiniz. Fazla zamanım yok diyorsanız da hiç sorun değil. Benim yaptığım şekilde de yumuşak kıvamda da çok lezzetli oluyor. O şekilde de servis edebilirsiniz. Size kalmış. İyice yaydıktan sonra alıyorum pekmezli karışımımı ve soğumaya bırakıyorum. Evet, geldim. Şimdi görüyorsunuz, şöyle elimle kontrol yapıyorum. Soğumuş durumda. Üzerine de Hindistan cevizi serpiyorum. Sevmeyenler kullanmaya da bilir. Sonrasında ayrı bir kabımın içerisine ters çevirerek koyacağım. Dilerseniz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yine aynı borcamın içerisinde de kesip servis yapabilirsiniz. Ben her iki tarafın Hindistan cevizine bulaşması açısından böyle yaptım. Şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Tadı oldukça güzel ve çok kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.